Ben bütün haklarımı bitirdim. 3 taneyle.
Nasıl olmuş takolarımızın tadı anneciğim?
Güzel de artık izlemek istiyorum.
Hı.
Değiliz.
Harun Bey, ne yapıyorsunuz anlatır mısınız?
Taco.
Biraz ileriye gidin. Hı.
Pringles'tan taco yapıyoruz.
Devam edin.
Ve Pringles'ları kırmamaya özen göstermeliyiz.
Malzeme. Pringles'ları kırmamaya özen göstermeliyiz. Evet.
Ve şunu şuraya koyalım. Aldık. Bir bıçak yardımıyla kesebilirsiniz ama ben sizin yerinize size söyleyeyim. Ben şef olduğum için sizin yerinize size söyleyeyim yine de. Çocuk olmama rağmen bıçak kullanma yeteneğim iyidir. O yüzden siz evde büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Çocuk olanlar için söylüyorum. Önce bir taneden yapacağım. Şöyle
Şu sineği bir kovalayalım. Hı.
Gitsene. Takoyu salçalarımızı yaydık. Şimdi bunu buraya yerleştirelim. Şimdi karabiberimizi alıyoruz.
Kırmızı biber.
Alıyoruz. Bunu azdan yayıyoruz. Suzan Hanım.
Buyurun Harun Bey. Harun Şef.
Şunu azıcık değiştirin.
Yeni kaşık verelim.
Yeni kaşık mı istiyorsun?
Evet. Emre, şu sineği kovar mısın oradan?
Tabii ki.
Tamam hayatım.
Buyurun.
Oldu oldu.
Şimdi azıcık bunun için 4 peynir ekleyebilirsiniz.
Biraz daha koyabilirsin.
Üzerine azıcık peynir ekleyin. Ekleyebilirsiniz. Şu kadarcık peynir bazen yeterli olabilir. Takomuz için bizim bu taco tepsiye koyuldu. Bunu da şuna da ekle.
Tamam. Hepsine.
Biraz daha yapalım.
Evet, şimdi ne yapacağız Harun? Bu takoları ne yapacağız? Sıradaki işlem.
Fırınlamak lazım. Bunları.
Fırına vereceğiz. Biraz taco hakkında bilgi verir misin? Nerenin?
Taco İtalyan bir Meksika yemeğidir. Meksika'nın ünlü yemeğidir. Şunun üstünde bir tane.
Oradan yola çıkarak yaptığımız Türk işi.
Takolara bakın.
Ve bu. Takoları hazırladım, fırına koyma zamanı.
Üste koyacaksın.
Koydum takolarımızı ve kapağı kapat. Huzurlu pişin takolar.